Evet Caner, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Sayın bizi izleyen değerli TARMAKBİS izleyicileri. Tekrar merhaba. Yeni bir içerikle karşınızdayız.
Bambaşka bir içerik.
Bir biyosistem mühendisinin arkadaşlar olmazsa olmaz bence, bana göre, kendi fikrim, katılırsınız katılmazsınız ama bir çizim programı öğrenmemiz gerekiyor.
Doğru.
En çok kullanılan çizim programı da SolidWorks.
Bizim sektörde.
Genelde ve SolidWorks kullanılır. Başlı başına bir meslektir SolidWorks kullanımı. O yüzden biz de bildiğimiz kadarıyla ihtiyacınız olanları size aktarmaya çalışacağız. Caner, şimdi öncelikle seni niye seçtik? Biraz ondan bahsedelim. Sen niye anlatıyorsun videoları?
Hocam önce oluşumdan bahsedelim bence. Şimdi podcast adında bir eğitim programı düzenliyoruz şu an tahminimce.
Evet. Hı hı. Sohbet tadında bir program olacak.
Beni tanıyanlar biliyor zaten. Daha önce bir çalışma geçmişim bulunuyordu. Daha sonrasında okuma kararı alarak tekrar üniversiteye geldim. Şu an mezunum.
Hı hı.
Aynı zamanda yüksek lisans yapıyorum biyosistem bölümünde. Şimdi ise sizlere SolidWorks'ü bildiğim kadarıyla elimden geldiğince öğretmeye çalışacağız.
Evet, burada beraber tartışarak.
Tabii benim de bilmediğim yerler olur. Burada birlikte öğreniriz. Siz de sorularınız olursa yorumlarda belirterek burayı bizi yönlendirebilirsiniz.
Aynen öyle. Tabii tabii, ben de bildiğim kadarıyla sizlere aktarmaya çalışacağım. O zaman şöyle yapalım mı şimdi? SolidWorks 2025'i kurduk.
Evet, kurulumunu yaptık.
Yani en başından programı açtık. Açarken şöyle bir arayüz tanıtım yapalım bence. Nasıl açılır? Arayüze nasıl ulaşılır? Arayüzde neler var?
İlk açtığımızda önümüze gelen pencere bu. Burada bize soracak parça, montaj, teknik resim diye.
Tamam. Hı hı.
Burada bizim amacımıza bağlı olarak neyi seçeceğimiz belli olması lazım. Zaten şu an herhangi bir parçamız olmadığı için montaj ve teknik resim seçemeyiz. Biz parçadan başlayalım.
Evet.
Evet, bu bizim ana ekranımız.
Böyle bir ekran çıkacak karşımıza.
Şimdi tamamıyla benim de bilmiyormuş gibi hareket ederek hocam siz yönlendirin beni ki karşımızdaki arkadaşımız da bilmiyorsa daha iyi öğrenim sağlar.
Hı hı. Tamam.
Önce burada ölçü birimimiz milimetre.
Evet, o çok önemli.
Buna çok dikkat etmeliyiz. Bazen buradaki arkadaşlar burayı metre olarak bırakıyor. Çizdikleri parçayı üretmek istediği zaman yanlış ölçü çıkıyor ortaya. Burası her zaman milimetre, gram, saniye cinsinden kalmalı. Özel ayarımız mevcut ama bunları ilerleyen safhalarda göstereceğim.
Genelde onu kullanıyoruz. Aksi belirtilmedikçe arkadaşlar genelde teknik kesimde her zaman ölçüler milimetre cinsinden olduğu için ona dikkat etmemiz lazım. Bazen mesela bakıyorsunuz çizime, kendiniz bunu yapmadığınız için farklı farklı şekiller çıkıyor. Niye olmuyor diyorsunuz. İşte buradan kaynaklı bir şey. Doğru, sağ alt köşedeki o milimetre, gram, saniye dediğimiz kısmı öncelikle yapıyoruz. Peki şu şeylerden bahsedelim mesela sol taraftaki o pencere kısım, Bize neyi anlatıyor?
Şimdi burada çizime sıfırdan başlayacağımız için bizim önce düzlemimizi bilmemiz gerekiyor. Bu hemen olacak bir durum değil. Fakat çok basic bir şekilde anlatayım. Ön düzlem, üst düzlem, sağ düzlem. Yani bir parçaya baktığımız zaman, örnek veriyorum, elinizde şu an herhangi bir objeyi alın. Evinizde veya başka bir yerinizdeyseniz. Bir bakın. Önden mi çizeceksiniz, yandan mı çizeceksiniz, üstten mi çizeceksiniz? Bu tamamıyla bunun üzerine odaklanmış bir konu. Yani ön düzlemden çizeceksiniz. Ön düzleme gelip sketch açtığınız zaman siz çizeceğiniz objenin ön tarafından başlıyorsunuz çizime.
Evet, bu dediğin gibi aslında zamanla oturacak bir şey. Hani ilk etapta belki bu düzlem seçimi yanlış olabilir ama sıkıntı yok.
İlk görmeyle alakalı.
Çizdikçe, pratik yaptıkça bu düzlem kısmı oturur diye düşünüyorum.
Tabii bu benim ne işime yarayacak diyebilirsiniz. Bu inanın bana montaj esnasında o kadar kolaylık sağlayacak ki size. Matchlerde, işte teknik resimler çağırdığınızda direkt nasıl çizdiyseniz sizin karşınıza o şekilde geliyor.
Aynen öyle. Yarın bir gün kesit alma mesela. Kesit almada da çok düzlem önemli oluyor.
Gibi, evet. Malzemeyi de ileride anlatacağız. Burada malzeme atıyoruz. Çizdiğimiz malzeme ST37 mi, ST52 mi, siyah saç mı, işte örnek veriyorum çelik saç mı, galvanizm mi gibi saç çeşitlerimiz burada mevcut.
Hı hı.
Zaten kütüphanede var. Göstereceğim hepsini. Şimdilik bu kadar bu kısım.
O kısımda aynı zamanda bizim ürün ağacımız diyebiliriz, değil mi? Mesela çizdikçe yaptığımız ürün listesi mi diyeyim, işlem sırası mı diyeyim artık.
Tabii ürün ağacımız. İşlem sırası aslında. Ürün ağacı daha başka bir konu.
Onları, evet, onları görüyoruz orada. Tamam, peki şu mesela üstteki komutlardan bahsedelim biraz.
Buraları da zamanı gelince değinirim. Konfigürasyonlar falan var burada ama bunları şimdi değinmeyeceğim. Burada bizim pratik kullanacağımız, bol bol kullanacağımız araçlarımız mevcut.
Hı hı. O komutları zaten anlatacağız.
Unsurlar, komutlara gireceğim, evet. Çizimden başlayacağız daha çok. Bu bizim tanıtım yapmış olduğumuz videonun 10 basamağı olmasını planlıyoruz. 10 basamağının olmasını planlıyoruz. Bir aksilik olmazsa. Çizim tarafında iki boyutludan başlayıp katı modellemeyi bu kısmı tamamlayacağım.
Hı hı.
Sonrasında saç metale gireceğim. Saç metalde bükümdür, işte saç aşınımıdır, hesaplarıdır. K faktörün önemi nedir? Bu gibi konulara değineceğiz ki bu konular özel sektörde umarım şahit olursunuz. Çok önemli olan konular.
Evet, yani metale şekil vermek çok önemli. Hemen hemen her işletmede metal var.
Yani
O yüzden sheet metal kısmı önemli.
burada yaptığınız her adım imalatta aynı almanız gerekiyor. Her adımın sonucunun çıktısının aynı olması gerekiyor. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım.
Tamam.
Profiller kısmından yine profil çizimlerine bakacağız. Burada çizim kısmında da profil çizebiliriz ama burada her şeyin otomatiği var. Bunları da pratiklerini göstereceğiz.
Hesapla kısmı var. Hesapla kısmından ölçü alma genelde oluyor. Simülasyona en son konu değiniriz. Bir aksilik olmazsa.
Animasyon şeklinde çizimlerimizi patlatabiliriz, değil mi?
Evet.
Bir görsel şov haline getiririz.
Evet.
Şey yapacağız bir de galiba. Montaj kısmı çok önemli.
Bir de montajımız var ve teknik resmimiz var.
Montajı anlatacağız.
Teknik resmi unutmayalım.
Teknik resim. Evet, yani kabaca toparlayalım arkadaşlar. Videonun sonunda şunu öğrenmiş olacağız. 1, 2 boyut, 3 boyut çizimi komutların üzerinden geçeceğiz. Sheet metal kullanım detaylı olarak inceleyeceğiz. Montaj kısmını ele alacağız. Teknik resim, simülasyon, artık geri kalan kısmını da toparlamaya çalışacağız diyelim.
Evet. Farkındayız. Çok fazla kaynak var YouTube'da. Fakat bizim içeriklerimiz biraz daha böyle basic ve muhabbet tadında olacak. Dediğim gibi herhangi bir şekilde bize briefing verebilirsiniz yorumlarda veya özelde de mail atabilirsiniz öğrenmek istediğiniz konular hakkında.
Aynen, şu komutu anlatır mısın gibisinden.
Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız sizlere.
Bir de senin şöyle bir avantajın var Caner. Şimdi sen sektörde çalışmış bir insansın.
Tabii.
Biyosistem mühendisliğini de okudun. Mezun olduktan sonra yine bir işe girdin.
Evet. Evet, şu an çalışıyorum hocam.
Evet, orada mesela ne lazım, ne bilmen lazım onu gördün aslında. O yüzden tam böyle nokta atışı şeyler anlatacağız diyebiliriz bence. Öyle düşünüyorum.
Evet, evet. Yani sektöre girdiğiniz zaman neyle karşılaşacağınızı, ne gibi sorunlar çıkacağını karşınıza, bu gibi konuların hepsine değinmeye çalışacağım. Umarım faydalı içerikler çıkartırız.
Kesinlikle olacaktır. Yani ilk videomuzu bence böyle tamamlayalım. Bir tanıtım yapmış olalım. İkinci videoda artık skeçlerle başlarız diye düşünüyorum. Görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere.